Yeşili Koruma Yolunda Su Damlalarının Dansı. Toprak ve Doğa fotoğraf albümlerini incelerken anne babalarının gençlik fotoğrafını görürler. Bu fotoğrafın ilgilerini çekme nedeni yıllar sonra aynı yerde ailecek de fotoğraf çektirmiş olmalarıdır. Gençlik fotoğrafı çok eski olmasına rağmen arkasındaki ağaçlar, çimenler, hatta evler daha canlı ve parlak görünmekte, gökyüzü bile fotoğrafa gülümsemektedir. Yeni fotoğrafta ise gökyüzü karamsar, çimenlerin çoğu aşınmış, kalanları ise sararmış, ağaçlar ise üzerindeki tozları kaldıramayıp boyunlarını bükmüştür. Bu duruma çok üzülen Doğa ve Toprak bunun nedenini araştırmaya karar verir. İki fotoğraf arasında 15 yıl vardır. Bu 15 yılda ne olmuş olabilir de doğanın renkleri, neşesi bu kadar solmuş olabilir? Anneleri Toprak ve Doğa'ya ailecek kamp yapmaya karar verdiklerini söyler. Çocuklar bu duruma çok sevinir. Çünkü kamp demek doğa ile iç içe olmak demek, bu da daha çok gözlem ve araştırma imkanı demektir. Gidecekleri kamp alanının broşüründe küçük bir gölet içinde rengarenk balıklar, yemyeşil ortam, çeşit çeşit kuşlar, tahtadan yapılma küçük şirin bungalov evler ve kamp yapmak için bulunan çadır kurma alanları bulunmaktadır. Çocuklar bu broşürü görünce çok heyecanlanırlar.
Kamp planını çok sevdim. Bu sayede araştırmamız için çeşitli gözlemler yapabilir ve aradığımız cevaplara daha hızlı ulaşabiliriz.
Kesinlikle. Toprak ve Doğa kamp alanına geldiklerinde ilk iş olarak o çok merak ettikleri renkli birçok balığa ev sahipliği yapan gölete doğru koşarlar. Bir de ne görsünler. Doğa, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Bence sen de benim gördüğümü görüyor olamazsın. Gözlerin bozulmuş olmalı.
Çocuklar, neden üzgünsünüz? Kamp yapmamıza sevinmediniz mi yoksa?
Ben burayı beğenmedim anne. Hiç de broşürde gözüktüğü gibi değil.
Broşürde masmavi bir göletin içinde rengarenk balıklar vardı. Balıkları geçtim. Burada su birikintisi bile yok. Peki burada su bile yoksa tüm o balıklar, ördekler nereye gittiler? Yaşam alanları olmadan nasıl hayatta kalabiliyorlar?
Çocuklar, buraya en son babanızla 15-16 yıl önce yine bahar ayında gelmiştik. O zamanlar badem ağaçları renk renk çiçek açmış, kuşlar neşelerinden adeta şarkı söyleyerek ötüyorlardı. Ama içlerinden en güzeli bu küçük göldü. O zamanlar bu tatil köyü şehrin dışında kaldığı için daha sessiz, daha doğayla iç içeydi. Sonra şehir büyüdü ve gelişti. Tabii ki bu olumsuz bir durum değil. Fakat gelişirken bacalarına filtre takılmayan yeni fabrikalar, gereksiz araç kullanımından doğan egzoz dumanları.
Gelirken bir sürü ev gördük hatırlarsanız. Orada hala kullanılmaya devam eden fosil yakıtlar ve niceleri. Bu gibi durumlardan çıkan çeşitli gazlar hava kirliliğine, bu da asit yağmurlarına sebebiyet veriyor.
Asit yağmurları mı? Üzerimize gerçekten asit mi yağıyor?
Aslında evet ama tam olarak senin düşündüğün gibi değil tatlım. Normal yağmurların pH değeri 5.7 ile 7 arasındayken asit yağmurlarının pH'ı yaklaşık olarak 5.7'den daha düşüktür. Bu asit pH'ı insan cildini yakacak kadar asidik olmasa da insan sağlığına ciddi zararlar verecek kadar yüksek bir değerdir. Biraz önce bahsettiğim insan kaynaklı açığa çıkan gazlardan azot monoksit, azot dioksit, karbondioksit ve en tehlikelisi olan kükürt dioksit gazları açığa çıkmaktadır. Bu gazlar havaya tutulmaktadır. Bu gazların yağmur, kar, sis, çiğ gibi çeşitli şekillerde yeryüzüne düşmesiyle asit yağmurları oluşur. Asit yağmurları toprağı süzerek metalleri açığa çıkartır. Bu ağır metaller toprakla beraber suya karışır. Sular da göllere ve hatta denizlere ulaşır. Bu durumun en önemli sebebi fosil yakıtlar sonucu açığa çıkan kükürt gazlarıdır.
O zaman tüm bu doğanın renklerinin soluklaşmasının, balıkların yaşam alanlarının kaybetmesinin tek sorumlusu asit yağmurları mı?
Hayır akıllım. Asıl asit yağmurlarının tek sorumlusu insanlar.
Asit yağmurları canlılara zarar verdiği kadar cansız varlıklara da zarar veriyor. Tarihi yapılar, binalar, açık metal yüzeyler, boya kaplamalar ve bazı plastikler kükürt dioksit ve yağışın sulandırdığı bu asitten dolayı bozulma gösterebilir.
Asit yağmurlarını önlemek için yapabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Tabii ki var. Size asit yağmurlarının ne olduğunu ve nelere sebebiyet verdiğini anlattım. Bu durumu önlemenin yolları neler olabilir biraz düşünün bakalım. Akşam yemeğinde babanızla da beraber fikirlerinizi konuşuruz.
Akşam yemeğine daha 3 saat vardır. Bu sırada Doğa ve Toprak çevreyi keşfetmeye karar verirler. İkisinin yüzünde de hüzün vardır. İnsanların çevreye bilinçsizce bu kadar zarar vermelerini anlamlandıramıyorlardır.
Toprak, sence asit yağmurlarını önlemek için neler yapılabilir?
Asit yağmurları fosil yakıtların bir sonucu olarak oluşuyorsa, fosil yakıtlar yerine alternatif başka yakıtlar kullanılabilir.
Nasıl yani?
Fosil yakıtlar yenilenemeyen ve sadece havaya değil, hava, su, toprak gibi çoğu ortama zarar veren yakıtlardır. Bunlar yerine çevreye zarar vermeyen ve sürdürülebilir enerji kaynakları kullanmamız gerekir.
Sürdürülebilir enerji kaynağı. Güneş, rüzgar, biyokütle, hidroelektrik, hidrojen, dalga enerjisi gibi kaynaklar mı?
Evet onlar. Sen bunları nereden biliyorsun?
Geçen ay bir dergide okumuştum. Sana da vereyim istersen sen de oku. İçerisinde biz gençlerin geleceğine sahip çıkmak ve güzelleştirmek, çevresini korumak, hayvanları kollamak ile ilgili bir sürü yazı ve görseller var.
Olur, ben de eve gidince incelerim. Hadi artık yemeğe gidelim ve düşündüğümüz fikirleri ailemizle paylaşalım.
Anneciğim, biz düşündük ve tabii biraz da önceki bilgi ve gözlemlerimizi işin içine katarak bulduğumuz fikirler, madem bu asit yağmurlarının bir numaralı etken maddesi kükürt dioksitler, bunların sebebi ise fosil yakıtlarsa, bu yakıtları alternatif daha temiz enerji kaynakları kullanarak kükürt dioksit, azot oksit, karbondioksit salınımını azaltabiliriz.
Bunun için yakıt olarak sürdürülebilir, yani yenilenebilir kaynakları kullanmamız gerekir. Örneğin güneş, rüzgar, biyokütle, hidroelektrik, hidrojen, dalga enerjisi gibi.
Fabrika bacalarına filtreler takmamız gerekir. Atmosferdeki kirli havayı daha çok arttırmak istemeyiz.
Bireysel araçlardan çok toplu taşımalara yönelmeliyiz ki karbon ayak izimizi bilinçsizce daha çok arttırmayalım.
Tabii bu toplu taşımalarda petrol gibi yenilenemeyen enerji kaynakları kullanmak yerine elektrik gibi farklı sürdürülebilir enerji kaynakları kullanırsak rengarenk balıklara sahip göller daha çok hayatta kalabilir.
Anne ve babaları çocuklarına gururla bakmaktadır.
Güzel çocuklarım, Atatürk geleceği biz gençlere emanet etti. Biz de bize emanet edilen geleceği ileride sizlere emanet edeceğiz. Ben bugün anladım ki çevreye olan duyarlılığınızdan, çözüm üretme çabanızdan siz çoktan geleceğinizi emanet almışsınız. Anne babanız olarak sizinle gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz anneciğim. Biz Toprak'la düşündük ki biz bu durumun farkındayız. Neden arkadaşlarımızın da farkında olmasını sağlamıyoruz?
Çok iyi düşünmüşsünüz.
Araştırmamıza neden olan görselleri öncesi ve sonrası olarak bir afiş düzenleyip bu afişi öğretmenimiz ve sınıf arkadaşlarımızla paylaşmak istiyoruz.
Eminim öğretmeniniz de bu fikri çok beğenecektir.
Toprak ve Doğa hedefledikleri afişi hazırlayıp sınıfta arkadaşlarına sunarlar. Arkadaşlarından coşkulu bir alkış alırlar. O halde ne diyoruz?
O halde ne diyoruz? Yeşil bir doğa, sürdürülebilir bir gelecek için hep beraber el ele.
Yeşil bir doğa, sürdürülebilir bir gelecek için hep beraber el ele.